Biz bugün Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclisi olarak bu değerli bilim adamlarımızı hem misafir edelim dedik, hem onur edelim, hem zaten Allah'a şükür bu manada belki ihtiyaçları yok ama sahip çıkalım, hem de Turkovac aşımızın gündemde kalması yönünde Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi olarak katkı sağlayalım yaklaşım içerisinde bir çalışma yapmak durumunda olduk. Ve sağ olsunlar bu nazik davetimize gerek rektörümüz gerekse Aykut Hocam teşrif ettiler ve tabii ki dediler, bizi kırmadılar. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Bu arada tabii ki Aykut Hocam'ın isminin de meclisimiz kararıyla inşallah bir caddeye verilmesi bağlamında da sizlere önerimiz olacak. Yeni açacağımız ve yeni düzenlediğimiz bir caddede isminin anılmasını burada sizlerin inşallah alacağı karar ile paylaşmak istediğimizi de sizlere arz ediyoruz bilgilerini.
Memduh Başkanımız sürecin başından beri merkezimizi de ziyaret ederek birkaç kere bu süreçte hem bize moral motivasyon verdi hem de farklı desteklerde bulundu. Ben huzurunuzda kendisine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Memduh Başkanımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Az önce şimdi cadde ismi de söyleyince bir duygulandım. Eksik olmasınlar. Çok çok teşekkürler. Ben gene bu fırsatı verdiği için Erciyes Üniversitesi'ne ve bütün ekibime, bütün çalışanlara, sadece ben aslında burada o ekibi temsil ediyorum. 500'ün üzerinde bu konuda farklı alanlarda çalışan bir ekipten bahsediyoruz. Üretim süreci de dahil. Ben huzurunuzda onlara da tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar Memduh Başkan'a da ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Sağ olasın değerli hocam.
Ben başkanımıza özellikle çok teşekkür ediyorum nazik davetlerinden dolayı. Gerçekten ben de gururlandım. Aykut hocamızın bir caddede ismini yaşaması.
Gerçekten ne kadar onur verdiğini ben de Aykut Hocam zaten ifade etti. Erciyes Üniversitesi Rektörü olarak da çok mutlu ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Aslında bu bir serüvendi. Yani 20 aylık gerçekten müthiş bir çalışmanın eseri bu. Hatta geçen Aykut Hoca ile konuşurken yani belgesel olsa en az 2 saatlik, kitap olsa 2 ciltlik bir kitap olur. Yaşadıklarımız, çalışmalarımız, bu dönemdeki geçirdiğimiz bazı olumlu olumsuz bir takım şeyler. Ama çok şükür sonuca ulaştık. Yani acil kullanım onay alınması dönüm noktasıydı aşının. Gerçekten çok mutlu olduk. Biz hep güveniyorduk aşımıza.
Değil, malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Sağlık Bakanımız, Bilim ve Teknoloji Sanayi Bakanımız, TÜSEB boyutu her kademede bilim adamlarımızın hepsi sahip çıktı ve sonuçta da insanlık için lazım olan bir çalışmaya Erciyes Üniversitemiz gibi bir değerimiz, bir markamız, bir gururumuz imza attı. Ben kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum meclisimiz adına. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Aşı ile ilgili bir tablet oluşturuluyor diye bir söylem var. Rektörümüz de buradayken veya hocamız bunlar da ilerliyor mu, böyle bir aşının yerine bir tablet gelecek mi ilerleyen günlerde? Böyle bir çalışma var mı? Elimize geçmişken Sayın Hocamız bunu da bir soralım.
Tablet derken yani hap, hayır hayır.
Yani bunu aşı değil de hap tarzına
İlaç.
Hayır hayır.
ilaç.
Yani bu aşı platformu olarak inaktif bir aşı, güvenli bir aşı ve inaktif aşıların yıllardan beri verilme yolu tabii ki enjeksiyon oluyor, kas içi oluyor.
Evet.
Tablet yok yok.
Böyle bir şey yok yani.
Ya o ilaçlar için geçerli olabilir ama aşıda yok.
Çünkü tamam, kamuoyunda böyle bir ifadeler var. Biz sizlerden bunu net alalım. Evet.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayır, öyle bir şey.